Esenlikler, selamlar ve sevgiler. Tevrat okumalarına devam ediyoruz. Önceki bölümlerde Hazreti Yusuf'un hikayesiyle giriş yaptık otuz yedinci bölümde ve daha sonra Yahuda ile Tamar'ın hikayesini okuduk. Bu bölümde Hazreti Yusuf'tan devam ediyoruz. Biliyorsunuz Hazreti Yusuf Mısır'a götürülüyor ve orada Potifar'ın eşi Züleyha ile bir takım olaylar yaşanıyor. Burada onu anlatıyor. Okumaya başlıyoruz. Tevrat Yaratılış Kitabı Bölüm otuz dokuz. İsmailliler Yusuf'u Mısır'a götürmüştü. Firavun'un görevlisi Muhafız Birliği Komutanı Mısırlı Potifar onu İsmaillilerden satın almıştı. Rab Yusuf'la birlikteydi ve onu başarılı kılıyordu. Yusuf Mısırlı efendisinin evinde kalıyordu. Efendisi Rabbin Yusuf'la birlikte olduğunu, yaptığı her işte onu başarılı kıldığını gördü. Yusuf'tan hoşnut kalarak onu özel hizmetine aldı. Evinin ve sahip olduğu her şeyin sorumluluğunu ona verdi. Yusuf'u evinin ve sahip olduğu her şeyin sorumlusu atadığından itibaren Rab Yusuf sayesinde Potifar'ın evini kutsadı. Evini, tarlasını, kendisine ait her şeyi bereketli kıldı. Potifar sahip olduğu her şeyin sorumluluğunu Yusuf'a verdi. Yediği yemek dışında hiçbir şeyle ilgilenmedi. Yusuf güzel yapılı, yakışıklıydı. Bir süre sonra efendisinin karısı ona göz koyarak benimle yat dedi. Ama Yusuf reddetti. Ben burada olduğum için efendim evdeki hiçbir şeyle ilgilenme gereğini duymuyor dedi. Sahip olduğu her şeyin yönetimini bana verdi. Bu evde ben de onun kadar yetkiliyim. Senin dışında hiçbir şeyi benden esirgemedi. Sen onun karısısın. Nasıl böyle bir kötülük yapar? Tanrı'ya karşı günah işlerim. Potifar'ın karısı her gün kendisiyle yatması ya da birlikte olması için direttiyse de Yusuf onun isteğini kabul etmedi. Bir gün Yusuf olağan işlerini yapmak üzere eve gitti. İçeride ev halkından hiç kimse yoktu. Potifar'ın karısı Yusuf'un giysisini tutarak benimle yat dedi. Ama Yusuf giysisini onun eline bırakıp evden dışarı çıktı. Kadın Yusuf'un giysisini bırakıp kaçtığını görünce uşaklarını çağırdı. Bakın şuna dedi. Kocamın getirdiği bu İbrani bizi rezil etti. Yanıma geldi, benimle yatmak istedi. Ben de bağırdım. Bağırdığımı duyunca giysisini yanımda bırakıp dışarı kaçtı. Efendisi eve gelinceye kadar Yusuf'un giysisini yanında alıkoydu. Ona da aynı şeyleri anlattı. Buraya getirdiğin İbrani köle Yanıma gelip beni aşağılamak istedi. Ama ben bağırınca giysisini yanımda bırakıp kaçtı. Karısının kölem bana böyle yaptı diyerek anlattıklarını duyunca Yusuf'un efendisinin öfkesi tepesine çıktı. Yusuf'u yakalayıp zindana, kralın tutsaklarının bağlı olduğu yere attı. Ama Yusuf zindandayken Rab onunla birlikteydi. Ona iyilik etti. Zindancı başı Yusuf'tan hoşnut kaldı. Bütün tutsakların yönetimini ona verdi. Zindanda olup biten her şeyden Yusuf sorumluydu. Zindancı başı Yusuf'un sorumlu olduğu işlerle hiç ilgilenmezdi. Çünkü Rab Yusuf'la birlikteydi ve yaptığı her işte onu başarılı kılıyordu. Yusuf tutsakların düşünü yorumluyor. Evet, kırkıncı bölüme geldik. Yaratılış Kitabı kırkıncı bölüm Tevrat'tan devam ediyoruz. Bir süre sonra Mısır kralının sakisiyle fırıncısı efendilerini gücendirdiler. Firavun bu iki görevlisine, baş sakiyle fırıncı başına öfkelendi. Onları Muhafız Birliği komutanının evinde, Yusuf'un tutsak olduğu zindanda gözaltına aldı. Muhafız Birliği komutanı Yusuf'u onların hizmetine atadı. Bir süre zindanda kaldılar. Firavun'un sakisiyle fırıncısı tutsak oldukları zindanda aynı gece birer düş gördüler. Düşleri farklı anlamlar taşıyordu. Sabah Yusuf yanlarına gittiğinde onları tedirgin gördü. Efendisinin evinde kendisiyle birlikte zindanda kalan Firavun'un görevlilerine "Niçin suratınız asık bugün?" diye sordu. Düş gördük ama yorumlayacak kimse yok dediler. Yusuf, yorum Tanrı'ya özgü değil mi dedi. Lütfen düşünüzü bana anlatın. Başsaki düşünü Yusuf'a anlattı. Düşümde önümde bir asma gördüm. Üç çubuğu vardı. Tomurcuklar açar açmaz çiçeklendi. Salkım salkım üzüm verdi. Firavun'un kasesi elimdeydi. Üzümler alıp Firavun'un kasesine sıktım. Sonra kaseyi ona verdim. Yusuf, bu şu anlama gelir dedi. Üç çubuk üç gün demektir. Üç gün içinde Firavun seni zindandan çıkaracak. Yine eski görevine döneceksin. Geçmişte olduğu gibi yine ona sakilik yapacaksın. Ama her şey yolunda giderse lütfen beni anımsa. Bir iyilik yap, Firavun'a benden söz et. Çıkar beni bu zindandan. Çünkü ben İbrani ülkesinden zorla kaçırıldım. Burada da zindana atılacak bir şey yapmadım. Fırıncı başı bu iyi yorumu duyunca Yusuf'a ben de bir düş gördüm dedi. Başımın üstünde üç sepet beyaz ekmek vardı. En üstteki sepette Firavun için pişirilmiş çeşitli pastalar vardı. Kuşlar başımın üstündeki sepetten pastaları yiyorlardı. Yusuf, bu şu anlama gelir dedi. Üç sepet üç gün demektir. Üç gün içinde Firavun seni zindandan çıkarıp ağaca asacak. Kuşlar etini yiyecekler.
Üç gün sonra Firavun doğum gününde bütün görevlilerine bir şölen verdi. Görevlilerin önünde baş sakisiyle fırıncı başını zindandan çıkardı. Yusuf'un yaptığı yoruma uygun olarak baş sakisini eski görevine atadı. Başsaki Firavun'a şarap sunmaya başladı. Ama Firavun fırıncı başını astırdı. Gel gelelim başsaki Yusuf'u anımsamadı. Unuttu gitti. Yusuf Firavun'un düşünü yorumluyor. kırk birinci bölüm. Tam iki yıl sonra Firavun bir düş gördü. Nil ırmağının kıyısında duruyordu. Irmaktan güzel ve semiz yedi inek çıktı. Sazlar arasında otlamaya başladılar. Sonra yedi çirkin ve cılız inek çıktı. Irmağın kıyısında öbür ineklerin yanında durdular. Çirkin ve cılız inekler güzel ve semiz yedi ineği yiyince Firavun uyandı. Yine uykuya daldı. Bu kez başka bir düş gördü. Bir sapta yedi güzel ve dolgun başak bitti. Sonra cılız ve doğu rüzgarıyla kavrulmuş yedi başak daha bitti. Cılız başaklar yedi güzel ve dolgun başağı yuttular. Firavun uyandı. Düş gördüğünü anladı. Sabah uyandığında kaygılıydı. Bütün Mısırlı büyücüleri, bilgeleri çağırttı. Onlara gördüğü düşleri anlattı. Ama hiçbiri Firavun'un düşlerini yorumlayamadı. Bu arada başsaki Firavun'a bugün suçumu itiraf etmeliyim dedi. Kullarına, bana ve fırıncı başına öfkelenince bizi zindana, muhafız birliği komutanının evine kapattın. Bir gece ikimiz de düş gördük. Düşlerimiz farklı anlamlar taşıyordu. Orada bizimle birlikte Muhafız Birliği komutanının kölesi İbrani bir genç vardı. Gördüğümüz düşleri ona anlattık. Bize bir bir yorumladı. Her şey onun yorumladığı gibi çıktı. Ben görevime döndüm, fırıncı başı ise asıldı. Firavun Yusuf'u çağırttı. Hemen onu zindandan çıkardılar. Yusuf tıraş olup giysilerini değiştirdikten sonra Firavun'un huzuruna çıktı. Firavun Yusuf'a bir düş gördüm dedi. Ama kimse yorumlayamadı. Duyduğun her düşü yorumlayabildiğini işittim. Yusuf ben yorumlayamam dedi. Firavun'a en uygun yorumu Tanrı yapacaktır. Firavun Yusuf'a anlatmaya başladı. Düşümde bir ırmak kıyısında duruyordum. Irmaktan semiz ve güzel yedi inek çıktı. Sazlar arasında otlamaya başladılar. Sonra arık, yani zayıf, çirkin, cılız yedi inek daha çıktı. Mısır'da onlar kadar çirkin inek görmedim. Cılız ve çirkin inekler ilk çıkan yedi semiz ineği yedi. Ancak kötü görünüşleri değişmedi. Sanki bir şey yememiş gibi görünüyorlardı. Sonra uyandım. Bir de düşümde bir sapta dolgun ve güzel yedi başak bittiğini gördüm. Sonra solgun, cılız, doğu rüzgarının kavurduğu yedi başak daha bitti. Cılız başaklar yedi güzel başağı yuttular. Büyücülere bunu anlattım ama hiçbiri yorumlayamadı.
Yusuf, efendim iki düş de aynı anlamı taşıyor dedi. Tanrı ne yapacağını sana bildirmiş. Yedi güzel inek yedi yıl demektir. Yedi güzel başak da yedi yıldır. Aynı anlama geliyor. Daha sonra çıkan yedi cılız, çirkin inek ve doğu rüzgarın kavurduğu yedi solgun başaksa yedi yıl kıtlık olacağı anlamına gelir. Söylediğim gibi Tanrı ne yapacağını sana göstermiş. Mısır'da yedi yıl bolluk olacak. Sonra yedi yıl öyle bir kıtlık olacak ki bolluk yılları hiç anımsanmayacak. Çünkü kıtlık ülkeyi kasıp kavuracak. Ardından gelen kıtlık bolluğu unutturacak. Çünkü çok şiddetli olacak. Bu konuda iki kez düş görmenin anlamı Tanrı'nın kesin kararını verdiğini ve en kısa zamanda uygulayacağını gösteriyor. Şimdi Firavun'un akıllı, bilgili bir adam bulup onu Mısır'ın başına getirmesi gerekiyor. Ülke çapında adamlar görevlendirilmeli. Bunlar yedi bolluk yılı boyunca ürünlerin beşte birini toplamalı. Gelecek verimli yılların bütün yiyeceğini toplasınlar. Firavun'un yönetimi altında kentlerde depolayıp korusunlar. Bu yiyecek gelecek yedi kıtlık yıl boyunca Mısır'da ihtiyat olarak kullanılacak. Ülke kıtlıktan kırılmayacak. Bu öneri Firavun'la görevlilerine iyi göründü. Firavun görevlilerine bu adam gibi Tanrı ruhuna sahip birini bulabilir miyiz diye sordu. Sonra Yusuf'a, madem Tanrı bütün bunları sana açıkladı, senden daha akıllısı, bilgilisi yoktur dedi. Sarayımın yönetimini sana vereceğim. Bütün halkım buyruklarına uyacak. Tahttan başka senden üstünlüğüm olmayacak. Seni bütün Mısır'a yönetici atıyorum. Sonra mührünü parmağından çıkarıp Yusuf'un parmağına taktı. Ona ince ketenden giysi giydirdi, boynuna altın zincir taktı. Onu kendi yardımcısının arabasına bindirdi. Yusuf'un önünde yol açın diye bağırdılar. Böylece Firavun ona bütün Mısır'ın yönetimini verdi. Firavun Yusuf'a, Firavun benim dedi. Ama Mısır'da senden izinsiz kimse elini ayağını oynatmayacak. Yusuf'un adını Safenat Paneah koydu. On kentinin kahini Potifera'nın kızı Asenat'ı da ona karı olarak verdi. Yusuf ülkeyi boydan boya dolaştı. On kenti Heliopolis diye de bilinir. Yusuf Firavun'un hizmetine girdiğinde otuz yaşındaydı. Firavun'un huzurundan ayrıldıktan sonra bütün Mısır'ı dolaştı. Yedi bolluk yılı boyunca toprak çok ürün verdi. Yusuf Mısır'da yedi yıl içinde yetişen bütün ürünleri toplayıp kentlerde depoladı. Her kente o kentin çevresindeki tarlalarda yetişen ürünleri koydu. Denizin kumu kadar çok buğday depoladı. Öyle ki ölçmekten vazgeçti. Çünkü buğday ölçülmeyecek kadar çoktu. Kıtlık yılları başlamadan On kentinin kahini Potifera'nın kızı Asenat Yusuf'a iki erkek çocuk doğurdu. Yusuf ilk oğlunun adını Manaşşe koydu. Tanrı bana bütün acılarımı ve babamın ailesini unutturdu dedi. Manaşşe unutturan anlamına gelir. Tanrı sıkıntı çektiğim ülkede beni verimli kıldı diyecek ikinci oğlunun adını Efraim koydu. Efraim iki kat verimli anlamına gelir. Mısır'da yedi bolluk yılı sona erdi. Yusuf'un söylemiş olduğu gibi yedi kıtlık yılı baş gösterdi. Bütün ülkelerde kıtlık vardı. Ama Mısır'ın her yanında yiyecek bulunuyordu. Mısırlılar aç kalınca yiyecek için Firavun'a yakardılar. Firavun Yusuf'a gidin dedi. O size ne derse öyle yapın. Kıtlık bütün ülkeyi sarınca Yusuf depoları açıp Mısırlılara buğday satmaya başladı. Çünkü kıtlık Mısır'ı boydan boya kavuruyordu. Bütün ülkelerden insanlar da buğday satın almak için Mısır'a, Yusuf'a geliyordu. Çünkü kıtlık bütün dünyayı sarmıştı ve şiddetliydi. Evet, kırk birinci bölüm burada bitti. kırk ikinci bölümden sonra bir sonraki videoda devam ederiz. Hoşça kalın.